Evet dostlar, hepinize videomuzun başından merhaba. İşimizdeyiz, gücümüzdeyiz, iş yerimizdeyiz. Sabah erkenden geldik. Herkesten önce geldik.
Sen geldin.
Problem var da.
Ben örümcekleri alırım, o dert değil.
Sönmez öyle ailesi kalk.
<laughs> Aşkım aşkım tepeşe öyle.
Şöyle teşekkür ederim sana da.
<laughs> Gelirim ne demek aşkım?
Aşkım şimdi bunu herkes yapmaz. Hani evde şey değil mi maşallah. Şöyle.
<laughs>
İş yerimize doğru gidiyoruz. Bugün çok fazla iş var. Hem çatının etrafına tuğla döşenecek, işte membran başlanacak, o kurursa akşamüstü içeriye ustalar girecek, alçı ve boya başlayacak, alçı sıva ve boyalar başlayacak. Şu an dokuz civarı saat. Birazdan ilk ustalar gelecek ve çatının böyle etrafına tuğladan bir hat döşeyecekler. Biliyorsunuz bir önceki videoda membran döşenmeye başlamıştı. O membran kalkmasın diye çatının etrafına öyle bir yol yapılacak ve ondan sonra membran döşenmeye devam edecek. Evet, tuğlaları dizmeye başladılar. Yukarı aldık. Yukarıda da böyle köşelere. Şöyle bir çıktı gibi olacak herhalde. İşte o rüzgarı engelleyecek. Membran da dün döşenmeye başlamıştı. Şurada görüyorsunuz zaten. O membranın rüzgardan uçmasını engelleyecek. Evet dostlar, tüm çatının etrafı bu şekilde tuğlalarla örüldü. Şimdi artık membrancı gelip üstünde çalışabilir. Mutfak boşaltılıyor. Burası da kırılacak. Hiç odalarda mutfak olmayacak çünkü. Şimdilik ben ustayı göstereyim size. O da yan tarafta kırma işlemini yapıyor. Neredeyse bitirdi.
Ya.
Kolay gelsin usta. İyi yapışmış galiba.
Araya karşı yapmışlar, yapıştırmaz değil. Şimdi kimse öyle yapmıyor.
Ha, direkt çimentoya mı?
Harc yapmışlar, harca.
Ha.
Nerede abi, kimse öyle yapmıyor. Şimdi kalekimi çekiyor, metak yapıştırıyor.
Bu arada ustalar çalışırken ben biraz da durumu özetleyeyim size. Çünkü bir önceki video altında birkaç yorum vardı. Onlara cevaben olsun. Aslında o yorumlar varsa hani herkes bunu düşünebilir. O yüzden bir cevap olsun istedim. Şu an yapılan tadilat geçici bir tadilat. Sadece bu yaza hazır olabilmek adına, yani burada bir yerimiz belli olsun, yerimiz belli olsun ki etrafına doğru artık e, biz de yavaş yavaş yerleşmeye başlayalım. İşte gelen hoca kalabilsin, burada çalışacak insan kalabilsin, şirketimizin bir e, ofisi, bir böyle ana merkezi olsun tarzında yaptığımız bir yer. İnşallah kışın burası ayrı bir tadilata girecek. O ayrı tadilata girdiği zaman işte komple tüm yapılması gereken şeyler A'dan Z'ye tam anlamıyla yapılacak. Çünkü şey denmiş işte membran çatıya olmaz, işte betonları şöyle olmuştu falan. O çatı komple değişecek. Komple baştan yapılacak diyebilirim. O da kışın başlayacak o süreçte. Evet dostlar, şimdi eşyaları dışarı çıkartmaya başladım. Ustalar gitti çünkü içeride bir işlem yapılacak. Farklı ustalar gelecek. Farklı ustalar geldiği zaman işte burada bu duvarlar yapılacak ama bu eşyalar şu an biraz sıkıntı. Ben bu odayı gene bir düzenledim, böyle ortaya koydum vesaire ama e, farklı bir temizlenmesi lazım. Esas problem şöyle yan odada, o tarafa gidelim sizinle. Şimdi buraya geldiğimiz zaman burada buzdolabı vesaire de var. E ben bunları şu an tek başıma çıkartamıyorum. O yüzden birilerini bulmam lazım. Şu oda komple kötü durumda şu anda. E, çünkü bazaları vesaireleri buradan çıkartmak için çok zor. Bu yerlerin vesairenin de temizlenmesi lazım ki burada ustalar rahat rahat çalışsın. Az önce mutfak vesaire kırılmıştı. Şimdi dostlar bir de sabahtan beri herhalde bakın şu bir, şu iki, dört beş tane akrep öldürmüşümdür. Yani çok fazla akrep var. Neyi çekseniz altından akrep çıkıyor. Ya da böyle tarantula benzeri şeyler çıkıyor. Yani çok fazla böcek var. Şu an bir eve geçiyorum. Bir sağlam kafayla düşünmem lazım. Bir de Filiz'le bir konuşalım. Ne yapabiliriz? Ee, çalışacak birisini de bulamıyoruz. Muhtarı aradım. İşte sağdan soldan e, birilerini aradım ama bulamadım. Bir Filiz'le danışıp belki Filiz'le biz yaparız. İşte babam da yardım eder. Ee, bir de çevreden birkaç kişiyi daha arayacağız. Bakalım birisini bulup bulabiliyor muyuz?
Ona göre çalışacağız. Ee, ustaları da yarın erteledik. Dedik siz yarın gelin çünkü bugün çalışamayacaksınız. Zaten akşam da oluyordu. Ya ne yapacaksın? Ne havlıyorsun? Ne yapacaksın? Öyle bakarsın etrafa. <laughs> Bunlar da. Allah'ım yarabbim. Yani iş çok, şu an birazcık karıştı. Yerin çok eski olması, içinde çok fazla eşya bulunması e, biraz durumu karıştırdı dostlar. Dediğim gibi ben hızlıca bir e, eve gidip Filiz'le beyin fırtınası yapmam lazım. E, İnşallah yarına kadar bu durumu çözmeliyiz. Dostlar ben iki saattir telefon trafiğindeyim aslında eve yürürkenki süreçte. Kimseyi bulamadım, kimse yok. Şimdi Filiz'e anlatacağım. Artık onunla birlikte yaparız diye düşünüyorum. Filiz Hanım,
Denize.
sen ne yapıyorsun?
Hoş geldin. Erken geldin.
Ha?
Erken geldin.
Problem var da.
Problemler.
Seninle odayı boşaltmamız lazım.
Sen değil.
Odaları.
Odaları. Eşyaları dışarı atmamız lazım.
Dur anneciğim. Düşürme olur mu bir daha?
Murat Deniz mi attı?
Düşürdü.
Ah Murat Deniz, ah Murat Deniz bakayım. Ne yaptın oğlum?
Bir.
Kırdın.
Gece.
Ha.
Gitti. Düştü mü?
Düştü. Öptü.
Düştü. Attı. Ha, attı.
Yani ufak bir özetlersem Filiz Hanım, e, oturalım öyle özetleyeyim ya, yoruldum vallahi.
Ha? <laughs> Tamam, bir şey ister misin içecek?
Bir su, su içerim, suyunu içerim.
Kahve, su.
Önceki videomuzda bir şey vardı, bir ustalar gelmişti. Ben ustalara sormuştum. Ustam siz burayı yapacaksınız ama burayı boşaltalım mı?
Hı hı.
Olmaz.
Ustam sizin için bu eşyaları bizim çıkartmamız gerekiyor mu? Siz geldiğiniz zaman çıkartır mısınız?
Biz gelirken biz onu ayarlarız beraber.
Tamam.
O sıkıntı olmaz.
Ona göre sorayım dedim.
O e, şey değil, önemli olan
Çünkü burada birilerini bulmak zor. Hani şeyse ben önceden çıkarttırayım.
yok, sıkıntı yapma. Ben,
Tamam.
Yok yok, onu çıkartırız.
ben onu beraber yardım ederiz ya.
Biz geldiğimizde onu çıkartırız.
Tamam.
Beraber yardım ederiz, beraber çay da içeriz, sıkıntı yapma.
<laughs> Eyvallah, sağ olasın.
yedi yirmi dört çay.
Burayı boşaltacaksak hani benim önceden eleman tutup burayı boşalttırmam lazım.
Birlikte çıkarırız demişler.
Ama birlikte yaparız diyorsanız hani az şey var zaten, birlikte atarız. Yok hani birlikte atarız demişlerdi.
Evet, hatırlıyorum onu videoda.
Şimdi o ustalarla anlaşmamışlar. Başka ustalarla anlaşmışlar.
Hmm.
Başka ustalar da biz geldiğimiz zaman orası hazır olsun. Hani hazır olmazsa biz yapamayız demişler.
Hmm.
E biliyorsun bu işte de usta bulmak zor iş. Yani e, biraz nazlı niyazlı da olabiliyorlar.
Evet.
Şimdi Evrim'le konuştuk, şey dedi abi dedi gelip hazır görmezlerse orayı hani giderler.
Hı hı.
Hani hiç e, uğraşmazlar giderler. Birisini bulalım. Valla Eren abiyle konuştum, işte muhtarla, e, arkadaşlarımı aradım vesaire. İki tane burada Türkmen tanıyordum, onları aradım. Onlar domatese gitmişler başka işe. Kimse yok şu an yapabilecek. Kimse olmadığı için burada iş kime düşer?
Biz mi temizleyelim?
Filiz ile Deniz'e düşer. Ya temizlik değil yani, içerideki o eşya ben tek başıma çıkartamadım. Problem orada yani, çünkü birisinin ucundan tutması gerekiyor.
Koltuklar falan vardı.
Ha, koltuklar falan, koltukları falan, koltuk, yatak, onların çıkartılması lazım.
Yatak vardı, koltuklar vardı. Çıkarırız ya, dert değil.
Bir de moloz vardı. Koltuk yatak çıktıktan sonra zaten ben molozu çıkartırım.
Bir
Ay benim oğlum gelmiş.
Evet.
İş yürüsün ya.
Evet. Kızım da burada ya. Kızım da burada. Koltuğuna oturmaya çalışıyor.
Ah.
Şöyle ailecek yaparız değil mi? Sönmezoğlu ailesi.
Murat Deniz'in Murat Deniz'in uyku saati geldi zaten.
Miyan buraya buraya bak. Geldi değil mi? İşte tamam, gidelim işte, hızlıca halledelim.
Yani Murat Deniz uyur. Toplarız.
Hep birlikte yaparız. Hadi bakalım Sönmezoğlu ailesi kalk.
Sönmez ailesi kalk.
<laughs> Evet Filiz Hanım, iş arkanda.
Geldik, işimizin başındayız şimdi.
Ben biraz çıkartmaya çalıştım bu şekilde ama tabii onlar olmadı.
Evet.
Bak onları şu duvara dizeceğiz.
Evet. Bir tane ilk önce ne yapalım biliyor musun? Bir tane çekyat çıkartalım. Açılan. Bir tane şurada vardı, görmüştüm. Onu zemine koyalım. Onun üstüne sünger yatakları falan öyle atarız. Yani koltukları moltukları önce koyalım. Bunları önce konulmaz.
Şunlar zemin aslında, onlar sert.
Aa evet tamam. Pardon, ben normal yatak zannettim.
İkiz yatağın olsa. İlk başta bence onları koyarak başlayalım.
Tamam.
Sonra bunları üstüne koyalım. Önce bir burayı boşaltalım.
Tamam.
Şuradaki odunları da alacağız.
Mutfak eşyası. Bir miktar.
Evet. <laughs> Ya artık eskiciye ya da burada ihtiyacı olan birine onlar da verilir. Televizyon var, çalışıyor mu bilmiyorum.
Ya belki şey şimdi çamaşır suyuyla şeyle yıkanır, ne olacak? Burada bir süre kula, kurulum aşamasında kalır yani, ne
O da olabilir.
Bakabilirim.
olacak?
O da olabilir. Miyam sen ne yapıyorsun? Elindeki ne bırakmıyorsun öyle onu?
Bırakmak istemiyorum.
Neden bırakmak istemiyorsun?
Çünkü çünkü bunu sonra olmaz.
Olmaz mı? Tamam. Orası çok temizlenecek gibi değil Filiz ya. Bence direkt oraya biz koyalım.
Yani şöyle alabildiğimizi alalım.
Üstünü.
Direkt getiririz.
Tüm bunları da sonra onun üstüne yığacağız çünkü. Artık ne kullanılır ne kullanılamaz.
Bakacağız.
Aksilikler olsa da Filiz ile Deniz çözer hızlıca. Hiçbir iş onları korkutmaz, yaparlar her işi bir arada.
Evet Filiz, şimdi bu odadan başlayalım. Böyle zordan kolaya doğru.
Evet.
Hoş, öbür oda, öbüründe daha çok çıkartılacak şey var ama hemen yakın. Şimdi önce balkonu mu boşaltalım, içeriği mi?
Balkon kenarda duruyor, bilmiyorum, sen bilirsin. Büyükleri mi alalım ilk önce? İçeride büyükler var.
Bir balkonu boşaltalım ama şu örümcekleri falan almamız lazım.
Fırçayla alırım ben.
Neyle?
Fırçayla?
Tamam, fırçayı getireyim ben sana.
Alırım alırım.
Sadece şey düşünüyorum şimdi. Oradan bu tarafa doğru gezerken şu odunlar sıkıntı yaratacak mı? Hani onları mı?
Kenara mı alalım onları da?
Yani çok ayak altında.
Evet. E tamam, o zaman onları kenara alıp balkonu boşaltalım.
Evet öyle yapalım bence. Ben örümcekleri alırım, o dert değil.
Tamam, ben de odunlara başlıyorum.
Aksilikler olsa da Filiz ile Deniz çözer hızlıca. Hiçbir iş onları korkutmaz, yaparlar her işi bir arada.
Aa, neyi kaldırsan altından akrep çıkabiliyor. Dikkat etmen lazım. Oh.
Tek başıma kaldıramam, bunları seni bekliyorum.
Yok, birlikte ikimiz kaldıracağız.
Bunları beraber alalım. Sonra içerisi ya bir şey söyleyeyim. Bunların hepsi oraya sığar mı?
Köşeyi üst üste koyacağız, sığdıracağız. Acayip huyluyum ben şu an. Oradan mı başlayalım, koltuklar mı?
Önce şunları çıkartalım. Bunları çıkartmak zor olur yoksa.
Evet.
Camdan sığmayacağı için mecburen buradan geçireceğiz. Önce bunlar çıkacak.
Aksilikler olsa da Filiz ile Deniz çözer hızlıca. Hiçbir iş onları korkutmaz, yaparlar her işi bir arada.
Camdan sığmaz mı?
Sığmaz. Büyükler var aşağıda.
Yok, şeyler düşecekler. Rahat mısın? Sığar.
Aksilikler olsa da Filiz ile Deniz çözer hızlıca.
En azından ufakları.
Hiçbir iş onları korkutmaz, yaparlar.
Evet. Akrep makrep olabilir. Dediğim gibi direkt eline atma. Şu büyük de sığar mı acaba ya?
Aşkım ama şey ya, ağır ya.
Yok. Bunları çıkartacağız.
Gibi tam marketin saçı. Ama sen güzel.
Buraya kapısından girmek de kısmet olacakmış demek ki. <laughs> Evet.
Kolay oda bitti.
Burası mı zor?
<laughs> Yani şurası bitti.
Ay.
O zor, buzdolabı falan da var.
Şey. Ee, kapısı kilitliydi ya, açılmıyordu buranın.
Evet, bak bir gir.
Camdan giriliyordu.
Keşif yapalım önce.
Yapalım.
Burada buzdolabıyla çekyat var. Buzdolabı da çok ağır değil. Evet, o kimmiş acaba? Ben de onu.
İskenderun.
<laughs> İskenderun'da askerlik yapmış.
İskenderun'da Harun Koca. Avni Şentürk, Uğur Kutaş, hepsi.
<laughs>
<laughs> Yok, arkadaşları imzalamış. Onlar arkadaşları.
Olabilir. Bunu saklayalım ya. Ulaşırsa bize videodan verelim. Hatıradır yani.
Evet.
Al. Gel içeriye bak.
Şöyle koyalım önce.
Masalar.
Oda, odaya doğru.
Buzdolabı zor. Ha, burası komple dolu.
Burası zor. Çünkü çekyatlar şeyler baksana.
Evet, çift yataklar. Hem koltuk var hem yataklar var.
Hani yataklar kolay.
Hem buzdolabı.
Koltuk buradan zor. Bakalım buzdolabında çıkartacak ya.
Zaten önce buzdolabını çıkartmamız ya da buzdolabını çekmemiz lazım ki buradan oynayabilelim.
Evet. Yaparız niye? Çünkü biz Filiz ile Deniz'iz.
Çünkü biz Filiz'le Deniz'iz. İşte şu kapanmaz mı?
Ha böyle kapandı.
Ben geçeyim diğer tarafa.
Şuradan sana vereceğim. Ağır tarafı altı olacak çünkü.
Abi sırtıma mı döneceğim?
Ya tutma. Yatırmaya çalışalım, dur. Ben de tutuyorum. Yatırmaya çalış, tutuyorum ben de. Altında durma sadece. Yatır yatır yatır.
Bırak.
Yatır sen, tutuyorum.
Bırak yerini bırak.
Hah.
Nasıl ittireceğim mi?
Hayır, kaldırıp götüreceğiz işte şimdi.
Neresinden tutacağız?
Üstüne düşmez. Gel sen buraya şimdi. Burada tutacak yer var. Filiz. Artık bu sene taşınmayız diyordum.
<laughs>
<laughs> Bu sene eşya taşımayız diyordum ama.
Bizim, <laughs> bizim kaderimiz herhalde ya. Her sene bir eşya taşımak.
Yani kadar da varsa üzülmek neye yarar üzülmek modunda.
<laughs> Peki.
<laughs> Yine eşyamızı taşıdık. Bir taşınırmış kadar eşya taşıdık yani.
Evet.
Hadi bitmedi daha.
Aşkım aşkım poşet taşımayın.
Evet, şöyle bir son haline bakalım. Bir yerdeki kirler kaldı ama zaten onlar yarın bu duvarları kırıp dökecekler. O yüzden problem değil.
Hı hı.
Ama içeride hiç eşya kalmadı. Benim gözümde en çok büyüyen işlerden bir tanesiydi. Yani sadece o da kaldı. İşte şunlara bak. Komple kazıyacaklar tavanı.
Hı hı.
Hani tavanı komple kazıdıktan sonra kalekim sürecekler. Kalekimle ilk odada şu anda. Kalekim sürdükten sonra üstüne sıvı yapıp alçı yapacaklar. Bu arada dediğimiz gibi bu, bu senenin düzeltmesi. Hani ya hani bu şey yetmez, işte çatıya sadece membran döşüyorsunuz, o işte olmaz vesaire diye. Dostlar bu sadece bu seneyi çıkartmak için.
Öyle değil mi Filiz Hanım? Sen de katıl biraz.
Evet Deniz Bey, doğru söylüyorsunuz.
Bu, bu seneyi çıkartmak için kışın burası daha büyük bir tadilata girecek. Büyük ihtimal çatı yıkılıp en baştan yapılacak zaten.
Yani şu an çok kısıtlı da olsa yaz bitmeden misafir ağırlayabilmek için.
Çünkü bu çatının üstünde biz bir e, güzel teras düşünüyoruz. Böyle restoran olabilir, kafe olabilir. Hani manzarayı da böyle çok güzel size gösterecek. Fikirler çok. Buraya da bakarsak.
Ya buranın manzarası gerçekten güzel ama ya.
Ya o tepeden var ya, manzarayı ben düşünemiyorum. Çok güzel olur. Burası da bomboş. Gayet ustaların en azından çalışabileceği gibi oldu. Bu senelik burayı adam edecekler.
Evet, tabii. Şimdi şu kısımlarda mutfaklar vardı. Mutfaklar kırıldı. Daha önce yapıldı bu işlem. O yüzden biraz onun döküntüsü var.
Şimdi burada mutfak olmayacak. Burada mutfak olmayacak. Ben de yarın bir kör tıpı alıp bunlara takacağım. Burası komple üstten sıvanacak. Bu da üstten kapanacak. Hani oda gibi olacak burası da. Belki bir yatak konur, bir şey olur. Ee, ona da bakacağız. Yani odalarda e, mutfak olmayacak.
Hı hı.
Oh, değil mi güzel kızım? Şu arkadaşı da alalım. Bizi ararsa kendisi. Çünkü bir hatıradır bu, anıdır yani.
Evet. Evet, düşürmüş belki de.
Kaybolmuş olmasın, biz temiz temiz saklayalım.
Liyeciğim gel kızım.
Oh Filiz Hanım bayağı.
Dizdik güzel de bu odunlar ne olacak?
Eve götüreceğim.
Eve mi?
Ya şimdi kışlık odun yakıyoruz biz. Burada klima olacak, burada kullanılmayacak ki.
Evet. Yok şey demişler, büyüklerle belki şey yapılır da.
Ya yapılabilirse yapılır bir şeyler. İçinden işte bu kadar odun çıktı.
Ama o kadar da büyük yok ki.
E, o kadar aynen. Şey olarak büyük yok.
Yani belki.
Yapabilirsek bir şeyler yaparız. Yapamazsak mis gibi yakarız. Sıcaklığında da oturur.
Evet.
Bir bardak çay içeriz.
Şöyle yakından çeksene büyükleri, hani bu boyutta bir şeyle yapılabilecek bir şey tavsiye ediyor musunuz? Yani bir karış falan bu hani.
Belki sehpa olmaz da belki şey olabilir.
Sehpa falan olur mu? Olmaz mı?
E, tabak altlığı falan şey sıcak.
Ha kesip.
Ha, kesip öyle bir şey yapabiliriz.
Ay Nihale gibi diyorsun.
Nihale gibi aynen. Birkaç tane nihale olarak kullanabiliriz.
Söğüttü değil mi bu? Söğüt ağacı.
Söğüt.
Ay iyide ya, iyide.
İğde, iğde, iğde ne söğüdü?
Niye söğütü?
İğde.
İğde.
İğde ağacı.
<laughs> İğde ağacı.
Acıktın mı?
Ya çok acıkmadım açıkçası. Bu toz şey bana kendimi çok iyi hissettirmiyor o yüzden.
<laughs> Manzarası çok güzel bir yer biliyorum.
Ama çok güzel.
Seni götürebilirim.
Götürsene. Hadi gel.
<laughs>
Ben seni götüreyim. <laughs> Ay çok güzel ya.
Ara sıra çocuklar uyudu mu buraya kaçıp gelelim.
Ay çok güzel olur.
Bak tam gölge, manzarası da çok güzel. Yani
Denizcan piknik yapmaya gelip sandviç mandviç bir şeyler hazırlayalım.
evet, vallahi çok güzel bir yer.
Ay çok güzel ya.
Ne güzel esti değil mi?
Evet, kendi şöyle rüzgara. Tozumu falan götürsün. Ay şuraya bak ama ya.
Tüm üstüm örümcek ağı. Ne var aşkım?
O kadar güzel ki manzara. Çok hoşuma gitti.
Birden şuraya bak deyince dedim bir şey mi gördüm?
Yok hayır bak denizin ilk şey kısmı açık, sonra koyulaşıyor. O kadar güzel gözüküyor ki şu an.
Tabii ki inşaatçı olarak
<laughs> Ekmek aradan, arası yemeden gidilmez.
benim. Helva alacaktım da helva bulamadım. Bu arada ben ekmek arası helvayı çok severim. Sen se- seviyor musun?
Ya.
Eve ben sık sık alıyorum ya helva.
Yok o kadar. Tatlıyla aram çok yoktu zaten.
Şöyle şunu tut sen bir.
Bu çok benim için. Yiyemem.
Tamam, veririz ikimiz de.
Neyse şey. Ya ne diyeceğim sana? Ne ilginç geldi biliyor musun?
Söyle. Ne geldi?
Bütün odalarda klimalar duruyor ya. O çok ilginç değil mi ya? Şöyle şu kadar sıcak bir memlekette gitmemiş yani.
Ya dostlar, burada biz ne kapı kilitliyoruz. Hani ne araç anahtarını üstünden alıyoruz. Rahat bir yer. Böyle bir yerde yaşamaya alıştıktan sonra genelde e, yani şehir gerçekten çok enteresan geliyor. Çünkü böyle devamlı bir şeyiniz çalınmasın diye, değil mi? Bir şey içinde olman lazım.
Evet.
E, mücadele içinde olman lazım.
Baba yapacak. Baba yapmak istiyor.
Ha.
Ben yapmak.
Tamam, sana salam da koyalım.
Sen kendin mi yapmak istiyorsun? Aa, direkt masaya niye koyuyorsun gitmeye çekip altını?
Hı? Ben kendim yapabilirim.
Ya, o kadar pisliği gördüm ki şu an bana burası bal dök yala gibi geliyor.
Temiz geliyor diyorsun.
<laughs>
Kendim.
Masayı kullanıyorlar ama zaten gelenler oluyor.
Ha.
Buraya piknik yapmak için falan ara ara insanlar kullanıyor.
Bak mis gibi. Bakalım.
Çekti.
Ekmek de ne kadar güzelmiş ama ya bu sefer.
Ya şimdi şu manzaraya bir şarkı açılırdı da telife takılırız ya. <laughs> Değil mi?
Yapay zekadan yapayım.
Ay evet, Filiz'le Deniz böyle de...
Filiz ile Deniz iz.
Sahilde. <laughs> Şey harbiden bir tane şey yazmıştı can bağlarımızdan biri. Filiz ile Deniz serisini böyle Ayşegül serisi gibi izliyorum hani.
<laughs>
Filiz ile Deniz tatilde, Filiz ile Deniz kampta. Filiz ile Deniz şunu yapıyor, bunu yapıyor.
Aa.
Güzel mi kızım? Lezzetli mi?
Şu salamı da Murat Deniz'e ayırıyorum. Şuradaki peynirle.
Tamam.
Penişayan, penişayan.
Uçmasın. Heh, peynir salam.
Oh, uykum geldi.
Al aşkım.
İstemiyorum.
Sen başla yerim hadi. Mia zaten yemez. Şimdi birazdan bırakır o. Afiyet olsun kızım ama ye tabii. Yiyorsan hepsi senin olsun.
Hepsini yemek
Ay çok malzemesini aldım ama.
Ah.
<laughs>
istemiyorum. Hepsini yemek istemem.
Hmm.
Beni size, beni Murat Deniz'e.
Aferin benim kızıma ya. Akıllı kızım işte, görüyorsun değil mi?
Ne güzelsin annem. <laughs>
Çalışınca da insan acıkıyor ya, acıktığını da anlamıyor.
Evet.
Yemek istemiyorum.
Bak dedim ben.
Mikrop, mikrop var.
<laughs> Yok, mikrop yok.
Ne mikrobu?
Mikrop,
Mikrop yok, ellerimizi yıkadık içeride aşkım.
onda mikrop var. Değil mi?
Tamam, yemek istemiyorsan yemeyebilirsin Mia'cığım. Siz yemeklerinizi yediniz çünkü.
Ben evde evde sana oynayacağım.
Burası hep rüzgarlı. Sadece o. Video çekmek çok zor. Özellikle mikrofon kullanarak.
Şu an bayağı ses gidiyor değil mi?
Gidiyordur ama rüzgarlı bir yer, ona da yapacak bir şey yok. Çok rüzgarlı bir yer yani burası.
Dış mekana uygun yaka mikrofon olsa sorun olmazdı.
Onu da alacağız inşallah yakında.
Sıra ona da gelecek.
Şimdi bugün günlerden ne? Çarşamba değil mi? Yok, bugün salı.
Salı, salı.
Çarşamba mı? Bugün salı.
Çarşamba.
Çarşamba mı? İnsan <laughs> günleri karıştırıyor.
<laughs>
Çarşamba.
Çarşamba.
Tamam, bugün çarşamba. Yarın ustalar gelecek. İçeriği bitirecek. Cuma günü çatı için gelecekler. Perşembe, cuma. Cumartesi burası biter inşallah.
İnşallah.
Ben zaten demiştim hafta sonu biter diye. Üç gün denmişti ama o üç gün olmaz demiştim. Hafta sonu burası biter. Vallahi Filiz, tam çalışma psikolojisine girdik ama değil mi? Hani iş var, yapıyoruz yani.
Evet, evet.
Bayağı da iş var.
Sen pazartesinden beri zaten tam düzenli geliyor.
İşte pazartesinden beri böyle. Yani tuğla taşı, çimento taşı. Şimdi o videolarda çok aslında gözükmüyor. Yani işin o tarafı. Çünkü ben çektiğim için genelde ben çekerken işleri ben yapmıyor oluyorum ama kamera çalışmıyorken yani elimden gelen tüm yardımı yapmaya çalışıyorum tabii ki. Kafa kamera şeyimi mi alıp gelsem acaba bir dahakine?
Hmm, GoPro, GoPro'yu takmak için, evet.
GoPro'yu takayım kafaya. Hani <laughs> güzel olur.
Evet. Güzel olabilir. Vallahi Murat Deniz'e teşekkür etmek lazım. Bugün bize bu kadar çalışma imkanı verdiği için.
Uyudu, güzel uyudu. Ama açık havada uyuyor zaten.
Evet.
Bir, bir de denizden böyle güzel iyotlu böyle bir hava geliyor. Bugün de çok güzel esiyor farkındaysan.
Ay, evet ya.
Bak bunaltmıyor. Şu an burada biraz daha otursan üşürsün.
Çok güzel vallahi.
Hani o şekilde. Güneşe çık terliyorsun. Bak burada biraz daha otur üşürsün yani. Çok güzel serin esiyor.
Evet, çok güzel. Ya bana da şöyle tatlı tatlı bir uyku bastırdı yani. O kadar güzel ki.
Bana da. Ya şimdi şöyle oldu dostlar. Aslında uyku iyice bir bizde azaldı. Çünkü zaten çok yoğun tempodaydık Filiz'le. E şimdi bir de burası başladığı için hani günümüzün bir kısmı da buradayız. O yoğun tempo iyice bir artmış oldu.
Evet.
E, şimdi ben evde olmadığım zaman evde benim yaptığım şeyler Filiz'e kalıyor. Filiz'in de öyle yoğunluğu artıyor. Bir de gördüğünüz gibi bugün de geldi burada çalıştı yani. Öyle hani <laughs> yani öyle iş olduğu zaman yani her yerde hiçbir şekilde herhangi bir şey demeden, ses çıkartmadan geliyor zaten. Şöyle teşekkür ederim sana da.
<laughs> Gelirim ne demek aşkım.
Aşkım şimdi bunu herkes yapmaz hani evde şey demiyor maşallah. Şöyle.
Gel.
<laughs>
Maşallah. Nazar değmesin seni.
Seni tek mi bırakacaktım burada?
Nazar değmesin. Ya hani öyle olacak, hadi gel
Tek de yapardın sen istesen. Yani istesen derken yani zorlasan ama gerek yok yani.
içeriği boşaltacağız, şöyle olacak, hani amelelik yapacağız desen yani kabul etmeyecek. Ben çok arkadaşımın eşini tanıyorum. Şimdi buradan böyle şey yapıyor gibi <laughs> olmasın ama hani bu da bir şans, o da benim şansım artık. Teşekkür ederim.
Sen de benim şansımsın. O yüzden. Yani şimdi bu kırma dökme işinden sonra temizlik falan da olacak. O zaman da gerekirse yine gelirim. Problem değil.
İşte bakarız.
Yapabileceğim bir şey olursa hiç çekinme yani. Burada
Ya bir de bugün şey vardı şimdi, yani o videoya ne kadar yansıdı bilmiyorum buraya kadar ama ben yani sabah buraya geldim, işte ustalarla bir problem oldu vesaire. İki, iki buçuk saatimi köyde eleman arayarak geçirdim. Yani arıyorum, işte belim rahatsız diyen oldu, işim var diyen oldu, domatesdeyim diyen oldu. O kadar çok kişiyle konuştum ve aradım, e, insan bulamadım ki en son Filiz'e dedim, Filiz yarın hani geliyorlar, bir şekilde yapmam lazım, sen gelir misin? Sağ olsun zaten hiç ikiletmedi, geldik. Hızlıca da yaptık.
evet bitti bak, Murat Deniz'in uyku süresi bitmeden biz işleri evet bitirdik.
Hızlı yaptık ama hızlı çalıştık. Filiz ile Deniz hızlı çalışıyor.
Yani şu e, son şeyler yapılsın. İçerideki kırma dökme işleri yapılsın. Ondan sonra gerekirse bir düzenlemesi, temizliğine de gelirim. Ya dediğim gibi işte yapabileceğim ne olursa sen söylersin bana.
İnşallah.
Buradaki olayı sen biliyorsun çünkü hani.
Bakalım güzel şeyler olacak inşallah.
Bak çatıyı yapmışlar böyle, başlamışlar yani.
Evet dostlar, videoyu buraya kadar izlediyseniz <laughs> kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız çok seviniriz.
Ben de şimdiden güzel yorumlarınız için çok teşekkür ederim.
Diğer videolarda görüşene kadar. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Ama ne oldu, gitmesinler mi?
Hayır.
Sağ olun diyor.
Ha, sağ olun mu dedin?
Ay kuzum benim.
Çok güzelsiniz.
Ay yerim sizi.
<laughs>
Yerim seni. Çok güzelsiniz.
Çok güzelsiniz.
<laughs>